Serhat Akın'a silahlı saldırı soruşturmasında 5 kişi tutuklanmıştı. Savcılık ifadelerine Kanal D Haber ulaştı. İfadelere göre Serhat Akın'ın konumu tetikçiye yurt dışındaki çete lideri tarafından gönderildi. Çete lideriyle sosyal medya üzerinden konuşan şüphelinin saldırı karşılığında verilen parayı almaya giderken de dikkat çekmemek için 4 ve 9 yaşındaki iki kardeşini yanında götürdüğü belirlendi.
Saldırıyı neden gerçekleştirdin?
Serhat Akın günlerdir takip ediliyordu. Saldırının talimatının yanı sıra Akın'ın konumunun da yurt dışından geldiği ortaya çıktı. Tetikçinin ve ona yardım edenlerin ifadelerine Kanal D Haber ulaştı. Serhat Akın'ı Beykoz'da program çıkışı vuran Ozan Dalmaz ve 4 kişi tutuklanarak cezaevine gönderildi. Savcılık ifadelerinde her şeyi tek tek anlattılar.
Saldırıyı neden gerçekleştirdin?
Serhat Akın belli ki uzun süredir takip ettiriliyordu. Zaten tetikçiye de eski futbolcunun Beykoz'daki konumu yurt dışından gelmişti. Serhat Akın'ı vuran o saldırgan da ifadesinde bunu anlattı.
Ben bu eylemi akrabam olan Hasan Şahin'in tehdit etmesi nedeniyle gerçekleştirdim. Hasan Şahin yurt dışında ikamet eder. Hasan Şahin Beykoz'daki konum bilgisini hem bana hem de Osman'a atmıştı.
Dalmaz'ın ifadesinde Osman dediği kişi saldırı sonrası motosikleti kullanan Osman Mukan'dı. Dalmaz'ın tehdit edilmediğini söyledi.
Ozan'ın Hasan tarafından tehdit edildiği doğru değildir. Ozan bu eylemi tehdit altında yapmadı.
İkili Serhat Akın'ı vurmaları karşılığında aldıkları 250 bin lira içinde birbirlerini suçladı.
Bu işi para karşılığında yapmadım. Parayı teslim alan Osman Mukan'dır.
Parayı teslim aldığım doğru değildir. Ben parayı aldım ancak Ozan'ın bana söylemesi üzerine aldım. Ayrıca Ozan parayı getiren kişiyle de konuşuyordu. Kişinin isminin Yunus Görecek olduğunu ifadelerden sonra öğrendim.
Yunus Görecek de dinlemeye takılmamak için Gürcistan'daki çete lideriyle sosyal medya üzerinden konuşmuştu. Tetikçiye verilecek parayı almaya da dikkat çekmemek için 4 ve 9 yaşındaki kardeşleriyle gitmişti. Savunmasında bunu kullandı.
Parayı almaya kardeşlerimle birlikte gittim. Bir suç eylemi içerisinde olsaydım kardeşimle birlikte para almaya gitmezdim.
Serhat Akın'ın saldırgan Ozan Dalmaz'ın elinden kurtulması ihtimaline karşı ikinci bir ekip daha vardı. Aracın direksiyonunda ise Eyüp Üzer'di.
O da ifadesinde korsan taksici olduğunu, Ozan Dalmaz'ın Şile'ye gitmek için konum gönderdiğini, gönderilen o konuma geldiğini söyledi. Parayı peşin aldığı için de beklediğini iddia etti.
Serhat Akın'ın tedavisi sürüyor. İfadesinde Fenerbahçe Kulübü ve yetkilileri bana yapılan hakaret ve tehditleri engellemek için çaba göstermedi dedi. Onlara kırgın ve kızgın olduğunu söyledi.